Herkese selamlar, Orta Dünya'ya hoş geldiniz. Ben rehberiniz Murat Sönmez. Arkadaşlar, Amazon durdu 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 öyle bir görsel paylaştı ki hepimiz resmen şok olduk. Uzun süredir eleştiriyorduk Amazon'u. Kardeşim yıllar oldu, yıllar geçti. iki bin on yediden beri uğraşıyorsunuz ya, bir, bir şey gösterin be, bir setten bir yer gösterin, bir kostüm gösterin, bir görsel paylaşın artık bize diye kendimizi paralıyorduk. Amazon'un meğerse bir bildiği varmış arkadaşlar. Durdular durdular, seneler sonra öyle kuvvetli, öyle güçlü bir görsel gösterdiler ki şu ana kadar konuştuğumuz her şey bir anlamda tepe taklak oldu. İşte gösterdikleri, verdikleri, paylaştıkları görsel bu. İlk başta baktığınızda tabii hemen, e, çok da büyük bir yeri kaplayan bu görsel içerisinde bu Elf şehrini görüyorsunuz. Ben de ilk baktığım zaman dedim ki acaba burası Lindon mu? Çünkü ikinci çağda geçecek en akla mantığa yakın şey buranın Lindon olduğu. Rivendell'e de pek benzemiyor konum itibarıyla. Ondan sonra ama böyle yavaşça sağa ve arkaya doğru baktığınızda işte o bizi şok eden iki ağacı görüyorsunuz. Ve buranın aslında Valinor olduğunu anlıyoruz. Burası Trion şehri ki yüzyıllar sonra Eärendil buraya gelecek biliyorsunuz ve burada bu esnada bir festival sırasında buradaki basamakları, merdivenleri tek başına çıkacak. Ama ondan da öncesi ulu ağaçların henüz daha ışıklarını kaybetmediği, Melkor ve Ungoliant tarafından yok edilmediği zamanlar gözüküyor buradaki görselde. Daha cuma günü yaptığım videoda haberleri konuşurken dizinin ilk iki bölümünün pilot bölümlerinin standalone, yani dizinin geri kalanıyla tam alakalı olmayacağını, iki bölümde anlatılacak olan şeylerin ikinci bölümün sonunda nihayete ereceğini, ondan sonra dizinin üçüncü bölümde başlayacağını, devam edeceğini söylemiştim. Ve aklıma da pek bir şey gelmemişti. Hatırlarsanız demiştim ki ya ikinci çağda Sauron'un gelmesinden önceki dönemde pek bir şey olmuyor ki, ne anlatacaklar bu bunlar acaba? Sizin de bir fikriniz varsa yazın demiştim. Numenor'u anlatabilirler diye de bazı arkadaşlar yorumlara yazmıştı. İşte aslında o ilk iki bölümde neler olacağını, neler anlatacağını iki gün sonra Amazon bize cevap vermiş oldu. Bu bir tane görselden çok fazla çıkarım yapabiliriz. Bunlardan ilki şu. Burada gördüğünüz bu görseldeki sahne, bu bir sahneden alınmış elbette ki. Belki de Yüzüklerin Efendisi'nin başındaki Galadriel'in Yüzüklerin Efendisi'nde anlatılacak olayların biraz daha öncesini bir iki dakikada anlattığı bölüm gibi olabilir.
Hatta yine belki de Galadriel tarafından seslendirilir ama burada da şu soru var. Neden bu kadar geriye gitsinler? Neden ağaçların çağına kadar dönsünler? İkinci çağda Sauron'un yapacağı işlerin öncesini anlatırken çok ama çok geriye dönmüş oluyorlar. Ve e, o bir iki dakikada toparlanacak bir şey de değil. Ağaçları anlatmak, Melkor'un gelip onu yok etmesini anlatmak, daha sonra Orta Dünya'ya gittiğini anlatmak, Sauron'un onun e, komutanı olduğunu, onun bir hizmetkarı olduğunu anlatmak, sonra elflerin geldiğini, sonra Valar'ın geldiğini, Eärendil'in gittiğini, Gondolin'i vesaire bilmem ne, bunların hepsini tabii ki bir giriş aşamasında böyle bir iki dakikada, üç beş dakikada anlatacağınız şeyler değil bunlar. Fakat tabii ki bu görselden yola çıkarak benim aklıma gelen üç tane olasılığı anlatıyorum. Onlardan bir tanesi aynı filmde olduğu gibi dizinin de başında belki bir iki dakika değil, belki dört beş dakikaya kadar süren bir toparlama sekansı olduğunu ve bu e, gördüğümüz görselin de o arada e, çıkacağı. Bu olasılıklardan bir tanesi. Yani bir iki dakika içerisinde ağaçlardan Melkor'un yenilişine kadar olan kısmı hemen toparlayacaklar. Ondan sonra da ikinci çağ başlayacak. Bu e, olasılıklardan biri. Diğeri de bu iki bölüm boyunca, yani doksan doksan üç saat sürecek iki bölüm içerisinde ağaçlardan ikinci çağa kadar olan birinci çağ ağırlıklı olmak üzere olan olayları anlatacakları. İşte böyle bir şey olursa hakikaten muazzam olur, çıldırırız. Ha, bunları almış olabilirler mi bunun telifini? Çok kısa geçmek koşuluyla almış olabilirler mi bilmiyorum. Telifler tabii ki nasıl veriliyor, nasıl bu aralarında bir anlaşma oldu bilemiyorum. Bu en uzak olasılık aslında olabilecek bence en, en e, uzak olasılık olmakla beraber biraz daha uzun bir şekilde de anlatabilir. bir iki dakikada değil de baya baya e, öfke savaşında anlatabilir. Belki bu üç saatin içerisinde en az bir saati ilk çağda olan olaylar anlatılabilir. Sadeleştirilmiş bir şekilde anlatılır tabii ki. İşte Gondolin'e girmeden ya da çok yüzeysel girerek e, bunu yapabilirler. Çok e, aslında bana yakın gelmiyor ama gönlümden de bu geçiyor. Keşke yapsalar, Öfke Savaşı'nın şöyle on on beş dakika sürecek bir versiyonunu seyredebilsek. Bu da olasılıklardan bir tanesi. Yani bu iki bölümde ilk çağda olan biteni özetleyecekler. Çok ama çok iddialı olur. Olursa da muazzam olur.
Üçüncü ve bence aslında akla en yakın olan olasılık da yine bu görselden yola çıkarak ulaştığım üçüncü olasılık da dizide bol bol flashbacklerin, yani geriye dönüşlerin olacağı ve bu görselin alındığı sahnenin de böyle bir e, flashback sahnesinden alındığı. Galadriel var elbette ki böyle bir şey olabilmesi için hem ağaçların çağında Valinor'da olan hem de daha sonra ikinci çağda da hala mevcudiyetini korumakta olan elfler olabilir. Tabii ki Sauron da olabilir. Elfler deyince Galadriel geliyor aklımıza, e, Celeborn geliyor aklımıza. Onların flashback ile birlikte Valinor'un e, işte ağaçların çağına dönebiliriz. Sauron olabilir. Çünkü e, Sauron da ne zaman Melkor'un yanına gittiği konusunda çok emin değiliz. Ağaçları görmüş olması ağaçlar zamanında bir e, mevcudiyetinin bir kısmında o sırada Valinor'da geçirmiş olduğunu, Orta Dünya'daki zamanın bir kısmını ağaçlar döneminde Valinor'da geçirmiş olması çok büyük bir olasılık. Melkor'un yanına tam olarak ne zaman e, gitmeye karar verdiğini bilemiyoruz çünkü. O da olabilir. Sauron da e, zaman zaman flashbacklerle belki de Valinor'daki e, başından geçenleri hatırlayacak. Hatta bu dizinin çok büyük, önemli bir karakteri Sauron olduğuna göre Sauron'un gelişimini göstermek için de belki de sık sık Valinor'a e, dönmek zorunda kalacak dizi. Bu önde bir tane karakter var ya, acaba bu nedir diye dünden beri kimdir bu diye tartışılıyor. Şöyle yakından baktığımızda aslında biraz kadına benziyor bu, arkadan göründüğünde biraz bana kadınmış gibi e, hissettirdi ama mesela bu Sauron da olabilir. Zaten bu karakterin bence iki kişi olabilir. E, ya Galadriel ya da Sauron. Sauron olma ihtimali belki de daha bile fazla. İşte dediğim gibi Sauron'un nasıl bu hale geldiğini göstereceklerse dizide onun Valinor'daki hayatını da anlatacaklar demektir. Burada ağaçlara bakan bu kişi pekala Sauron da olabilir. Tabi ağaçlar zamanında Valinor'da olup da daha sonra ikinci çağda Orta Dünya'da olan başka karakterler de var. Mesela mavi büyücüler gibi. <laughs> Yani şunu görünce artık mavi büyücüler iddiası da daha da bir anlam kazandı. Onların da flashbackleri olabilir. Onların Orta Dünya'ya Valar tarafından, Manwë tarafından gönderilmesini dahi görebiliriz. Şu görseli gördükten sonra artık bunların hepsi olabilir e, haline geldi. Tabi bir de mavi büyücüler deyince işin içerisine Gandalf da giriyor. Olorin giriyor daha doğrusu. Olorin'in de buradaki hayatını görebiliriz ve belki de hakikaten çok olmasını istemem ama ikinci çağda Orta Dünya'ya bile buradan gönderilebilir. Dediğim gibi olmasını istemem. Fakat mavi büyücüler evet artık akla bayağı yakın geliyor.
Fakat bunlardan en önemlisi ne biliyor musunuz arkadaşlar? Yani bu olasılıklardan hangisi olur bilmiyorum. Başta bir iki üç dakikalık bir özet olabilir. Bütün iki bölüm birinci çağ olabilir ya da akla bence daha yatkın olan flashbacklerle geriye dönüşler, zaman zaman geriye dönüşler olabilir. Hangisi olursa olsun önemli olan bu da en büyük, benim aklımda, zihnimde yaptığı en büyük değişiklik dizide Valar'ın mevcut olacağı. Bu hep çünkü bir soruydu. Acaba Valar olacak mı? Ölümsüz topraklar olacak mı? Bunu koyacaklar mı? Bu riske girecekler mi? Çünkü yani öyle bir büyütüyor ki anlatması gereken hikayenin çapını, detayını, tabii görkemini de bayağı arttırıyor ama yapılacak iş senaryo bakımından da bayağı karmaşıklaşıyor. O yüzden benim aklımda hep şu vardı: acaba Valar olacak mı? Olmayacak diye düşünüyordum. Girmeyecek Amazon bu topa. O riske girmeyecek. Elindekini anlatacak. Geçmişte de bir şeyler olmuş deyip bırakacak diye düşünüyordum. Amazon bunu yapmayacak. Belli ki detaya girecek, dibine <laughs> kadar gidecek. Amazon cesaretli, Amazon bu işe baş koymuş. Bunu görüyorum. En önemli şey evet Valar'ın olacağı. Valar olmazsa Nümenor nasıl anlatılacak? Nümenor'un batışı nasıl anlatacak diye kendi kendimizi yiyip bitiriyorduk. Ama artık belli ki Valar olacak. Valar olacaksa o zaman Nümenor da hakkıyla anlatılacak demektir. Nümenor'un yıkılışı da hakkıyla anlatılacak demektir. Yani buradaki şu görselin bende yarattığı en büyük etki şöyle düşündüm. Oh be, Valar var demek ki. O zaman hakkıyla anlatacaklar lan bu hikayeyi diye kendi kendime düşündüm. Beni en çok sevindiren nokta bu oldu görselde. Diğer bir nokta da Amazon'un e, gerçekten büyük bir inançla, büyük bir istekle bu işe girdiğine ben artık emin oldum diyeyim. Kendi kendimi e, ikna ettim diyebilirim. Dediğim gibi hiç girmeyebilirlerdi birinci çağ öncesini boş ver işte otuz saniye anlatırız geçeriz gibi de düşünebilirlerdi. Hatta hiç girmezlerdi. Hatta onu düşünüyordum ben. Ama çapı büyütmüşler, detayı büyütmüşler. Ellerini taşın altına sokmuşlar. Ee, ben bunu hissettim. İçimdeki bir takım kuşkuları da böylelikle e, Amazon öldürdü diyebilirim şu tek görselle. Bir başka şey de bu görselle ilgili çok kaliteli olması. Yani e, baktığın zaman prodüksiyon açısından Elf şehri Trion çok güzel. Arkadaki ağaçların görselleştirilmesi harika. Eğer bu kalitede olacaksa dizideki bütün kareler yıllarca unutamayacağımız bir iş gelecek demektir arkadaşlar.
Tabii bir de işin bonusu var. Evet, e, olay ikinci çağda geçiyor ama yani şuradaki ağaçları gördükten sonra bir anda böyle karakterler hücum ediyor <laughs> işin içerisine. Kimler? Melkor, Ungoliant, Manwë, Feanor, Fingolfin ve daha da birçok karakteri görme ihtimalimiz var şu tek kareden yola çıkarak. Ve hatta şu tek kareden yola çıkarak Melkor ve Ungoliant'ı çok kısa da olsa, çok böyle azıcık da olsa göreceğimiz artık kesinleşti. Ve buna bağlı tabii ki Manwë'yi ve belki de diğer Ulmo'yu da göreceğiz. Belki Varda'yı da göreceğiz. Belki Aule'yi de göreceğiz. Çok kısa olmakla beraber bunlar da insana heyecan veriyor. Ve gelelim ne zaman gösterime girecek. En sonunda artık o da açıklandı. Bir müddet var, evet, bir seneden biraz daha fazla var. Yaklaşık bir sene bir ay var diyelim. Hatta tam olarak bir sene bir ay var diyelim. iki bin yirmi ikinin iki Eylül'ünde ilk gösterim yapılacak arkadaşlar ve hafta hafta yayınlanacak. O da doğrulandı. Netflix'te olduğu gibi hatta Amazon'da da bazı diziler sezon sezon konuluyor. Öyle olmayacak. Hafta hafta ilk sezonu sekiz bölüm süreceği söyleniyor. sekiz haftalık muazzam bir yolculuk bizi bekliyor. Geçen haftaki Cuma videosunda da söylemiştim. Yazın gireceğine dair bazı haberler vardı. Yazın sokmazlar vizyona. Yazın riskli zamanlar, herkesin bir yerlerde olduğu günler, sonbaharda başlar demiştim. iki Eylül'de, iki Eylül iki bin yirmi ikide dizi başlayacak. Ben e, şu an itibariyle bayağı ümit doluyum. Umarım ki, umarım ki görsel kalite beni çok çok heyecanlandırdı. Görsel kalite, o filmdeki Peter Jackson'ın görselliği, onun o, o detaycılığı, onun mükemmelliyetçiliğini gördüm ben bu görselde. En çok sevindiren şeylerden bir tanesi de bu. Başa dönün biraz, bir iki sene önce hatırlarsanız haritayı böyle yavaş yavaş büyütürken Nümenor'u gösterdiklerinde böyle bir şok olmuştuk ya. <laughs> Aman Allah'ım ya, Aragorn'un gençliğini seyredeceğiz derken Nümenor çıktı demiştik. İşte o ikinci etki de bugün bu görselle birlikte oldu. Birkaç ay sonra da bir trailer'ı göreceğimizi düşünüyorum ben. O zaman bakalım neler olacak. Siz de yorumlarınızı yazmayı unutmayın arkadaşlar. Çok konuşmuş olabilirim. Kusuruma bakmayın. Görüşmek üzere.